Herkese merhaba, ben Seda. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bazen hayatın akışı içinde üst üste videolar çekemeyebiliyorum. Bunun için lütfen kusura bakmayın ama elimden geldiği kadar sizlerle daha sık paylaşım yapmak niyetindeyim. Bu video bir kalp açıcı video. Kısa ama enerjinizi genişletecek, ışığınızı parlatacak bir akış. Daha fazla geleceğe dair olasılık, sevgi, şefkat, açık bir alan, ferahlamak isteğiniz ve niyetiniz varsa bu video tam size göre. Omuz kuşağını rahatlatacağımız, kalp bölgesini açacağımız bir pratik olacak. Öncelikle bir kemer veya evde olan bir atkı, bir eşarp da olur. Omuz genişliği mesafesinde tutalım ve hadi başlayalım. Elleriniz kemerinizin veya kemere benzeyen malzemenizin iki yanında olsun. Omuz kuşağınız boyunca, omuz genişliği boyunca açık olsun eller. Aldığınız nefesle kollarınızı yukarı doğru kaldırın ve iki yana doğru kemeri çekin. Yani böyle boş ve gevşek durmuyor kollarım. Dirseklerim düz duruyor. Bakışlarım karşıda şu anda. Kollarımla da kemeri sağ ve sol yana doğru öyle bir çekiyorum ki sırtımın arkasını hissetmeye başlıyorum. Sağdan soldan kemeri çektim. Derin nefes alıp derin nefes veriyorum. Kollarımın arkasının uzadığını hissediyorum. Burada kal. Her ne kadar zorlanıyor olsan da harika. Şimdi sağ tarafa doğru derince esneyelim ve sol koltuk altından yukarı bakın. Boynunuz ağrıyorsa yere, karşıya bakın. Hiçbir sorun yoksa yukarı sol koltuk altından bakmaya devam edin. Ortaya doğru geldik ve sol tarafa doğru götürdük kolları. Sağ koltuk altından yukarı bakıyoruz. Her zaman boynunuz için iyi gelen yeri seçin. Yere de bakabilirsiniz, yukarıda, karşıya da. Nerede rahatsak, rahat ettiğiniz bir yerde kalmayı seçin. Gelin yukarıda tekrar en baştaki hale geri döndük. Derin nefes alın verin. Yine kemeri iki yanda iyice kopartacakmışım gibi bütün gücümle çekiyorum sağa ve sola doğru. Hatta bunu abartılı yapınca kollarım yanmaya başlıyor. Sırtımın arkasını hissetmeye başlıyorum. Derin nefes alın ve verin. Ve yavaşça bırakın kemeri. Şöyle bir kollarınızı sallayın. Harika. Güzel. Bir tane daha kemerli bir hareketimiz var. Kemerinizi bu sefer daha uzun ve geniş kullanın. Hemen yan dönüyorum. Ve aldığınız nefesle kemeri yukarı doğru kaldırın. Bu sefer daha uzun bir açıda tuttum. Dirseklerinizi bükün. Kürek kemikleriniz birbirine yakın. Bu sefer çenenizi yukarı doğru kaldırın.
Dirsekleriniz bükülü, kürek kemiklerinin birbirine doğru yaklaştığını hissedin ve yine aynı şekilde kemeri iki yana doğru çekiyorum. Çok güzel. Sadece bir on saniye burada kalalım. Derin nefes alın, derin nefes verin. Süper. Ve rahat bırakın. Kemer bir yanda olsun. Ufak da bir battaniyeniz varsa yanınızda olsun. Eğer dizleriniz ağrıyorsa dizlerinizin altına koyabilirsiniz. Kolları salladık. Dört ayaklı masaya doğru yerleştik. Dizleriniz hassassa ve matınız çok ince ise alta bir malzeme yerleştirin. Her zaman bunu hatırlayın. Ellerinizi yere doğru yayın. Dört ayaklıdayız. Üç tane kedi inek yapalım. Nefes al, karşıya doğru açıl. Nefes ver, çek karnı içeri, sırtın arkası kabarsın. Al nefes. Ver nefes. Nefes al, karşıya açıl. Nefes ver, çek karnını içeri doğru. Gel ortaya doğru ve sağ ayak parmağını taktım burada. Sağ topuğu hafifçe geriye doğru bas çek yaptım. Ardından sağ bacağınızı birkaç kez yukarıya doğru yere paralel kalacak şekilde yukarı doğru fırlatmaya başlayın. Nazik nazik ve sol ayak parmağını takın, dengenizi bulun. Sol kolu yukarı ve öne doğru kulağın önünden uzatın. Çok güzel. Dizle dirseği buluşturun. Bir. Nefes alın, açılın. İki. Çok iyi. Nefes aldım, açıldım, bırakma. Üçüncü ve son tekrar. Üç. Aldım nefes, uzattım her şeyi ve sağ ayak parmağını tekrar taktım. Sağ ayağın dış kenarını yere doğru bastım. Yarım Vaşiştasana'ya gidiyorum. Sağ kol sağ kulağından üzerinden uzuyor. Harika. Eğer pratiğiniz daha ileri bir seviyedeyse o zaman full varyasyonunu da yapabilirsiniz. Veya bir adım geride de kalmayı seçebilirsiniz. Ve geldik ortaya doğru dört ayaklı masa pozuna yerleştik. Bu sefer sol ayak parmağımı taktım. Nazik nazik yaylandırdım. Sol topuk biraz bas çek yapıyor. Ve sol sağ ayak parmağınızı takılı tutun ki dengeniz korunsun. Biraz solu yavaş yavaş sıçratmaya başladım. Yere paralel kalacak şekilde. Ve Dengemi, bu, dengemi <laughs> buluyorum karın kaslarını kullanarak. Sağ kolumu öne ileri uzatıyorum. Diz dirsekle buluşacak. Bir. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Üçü tamamladık. Harikasınız. Ve yavaşça bu sefer sol ayak parmak kökünü taktım. Yana doğru devirdim. Sağda hafifçe geri içeri aldım. Sol kolu kaldırdım. Sol kol, kol, sol kol sol kulağın üzerinden uzuyor. Yarım Vaşiştasana'ya geldim. Eğer ileri seviye bir pratiğin varsa hop diğerini de gönderebilirsin. Veya bir adım geride kalabilirsin. Derin nefes al ver. Ve geldik ortaya doğru. Şimdi minik bir denge hareketi daha yapalım. Sağ el önde, sol bacak geride. Ve burada sağ elle sol ayağı yakalamaya çalışıyorum. Şimdi burası çok gelebilir. Yerde kaldığı ve burada olduğu bir yerde olabilir. Sağ kürek kemiğini geriye doğru aç. Dizin kalkabiliyorsa yerden kalksın. Derin nefes al ver. Ve yavaşça ortaya doğru geldik. Diğer taraf için. Bu sefer sağ ayak parmağımı taktım. Sol elimi uzattım. Sağ dizimi büktüm. Sol elle sağ ayak bileğini yakaladım. Çapraz el, çapraz ayağı yakalamak istiyor. Burası çok yoğun geliyorsa dizini yere de koyabilirsin. Ve bu omuz içeri düşmesin. Kürek kemiğini geriye doğru al. Sanki geldi ve birisi omzuna bastırdı. Geri, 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 geri. Ve bıraktık. Süper. Yavaşça öne ileri doğru ilerleyelim. Dirsekleri koyduk. Sfenkse doğru gelelim. Yine göğüs bölgesi, bu dekolte bölgesi için hem iyi hem de bütün gün böyle bilgisayarlara, telefonlara bakıyoruz böyle aşağıya doğru. Bunu da nötrlemek için yukarı doğru bakın. Kürek kemikleriniz bir arada. Omuzlar kulaklardan uzak. Belin arkasında minik bir his var. Belinize masaj yapıldığını düşünün. Derin nefes alın verin. Pozu hissedin. Ve yavaşça bıraktık her şeyi yere doğru. Bir çevrilme yapacağım. Sol kulağım yerde, sol omzum yerde. Sağ ayağımı attım ve solda yere getirdim. Başım ve kulağım yerde. Sağ elimle de sol kalça kırışığından yakalamak istiyorum. Sağ tarafa doğru döndürdüm.
Ve geldim ortaya doğru. Poz inanılmaz iyi geliyor. Daha uzun da kalabilirsiniz. Şimdi omuzum yerde, sağ omuzum yerde, sağ kulağım yerde. Solu dizi büktüm ve hop geriye doğru attım. Sol eli sağ kalça kırışığına getirdim. Yine burada omzun içeri çökmesin. Omzunu geri doğru al. Sol elle sağ kalça kırışığından tutmaya çalış. Kulak, kafa ve omuz yerde olsun sağ tarafta. Sol dizde böyle içeri düşmek istiyor. Onu da tavana doğru itip pozda derinleşmeye çalış. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Omuzlarınızın açılıp rahatlamasına müsaade edin. Ve yavaşça geldik ortaya doğru. Bu kadar hareket bile insanın beline ne kadar iyi geliyor. Şu an ben belimi rahatlamış hissediyorum. Aldığım nefesle kobraya doğru kaldırdım kendimi. Verdiğim nefesle taktım ayak parmaklarımı aşağı bakan köpeğin içine doğru yerleştim. Sağ topuk yere, sol topuk yere. Sağ topuk yere, sol topuk yere. Topuğu birden yere doğru erit. Başını boynunu rahat bırak. Ters bir V harfi aşağı bakan köpek her yoga dersinin içinde var ve müthiş bir poz. Ellerin arasına doğru bak. İki büyük adım veya küçük adımlarla ilerle. Nefes al, yarı yola doğru açıl. Eller yerde olabilir, göğüs yere paralel. Kaval kemiğine dokunup yarı yolu bulabilirsin. Gövde yere paralel. Ve yavaşça dizleri bük, karnı üst bacaklara bırak, bele yük binmesin diye dizleri büktük. Başı boynu rahat bırak. Çok esneksen bacakları düzeltebilirsin ve belinin ağrımayacağından eminsen. Hmm. Elleri bele al ve yavaşça yukarı doğru Tadasana pozuna doğru yerleş. Ve gel matın ortasına doğru. Ayaklar kalça genişliği mesafesi iki yumruk açık. Aldığın nefesle kolları yukarı kaldır. El parmaklarını tak, sağ tarafa doğru iyice git. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve hop ortadayız. Bir çöz kollarını. Şimdi sola gideceğiz. Her bir sayıda daha fazla yanlara gittiğini düşün. Kollarımı yukarı doğru kaldırdım. El parmaklarımı kenetledim. Sola doğru gittim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve geldim ortaya doğru. Uh! Ellerimi çözdüm ve rahatlattım. Güzel, harika. Sağ ve sola doğru ikinci savaşçı ve reverse warrior yapalım. Sağ adımı ellerin arasına doğru at.
Burada savaşçı ikide önemli olan dizinden baktığın zaman ayak baş parmağını görüyor olman. Diz eklemimiz çok hassas ve önemli. Dizi içeri düşürme, hep yana doğru açmaya çalış. Yani dizini küçük serçe parmağın oralara doğru hizala. Kollar iki yanda, savaşçı ikiyi buldum. Sol elim sol bacağı, sağ kol sağ kulağın üzerinden yukarıya reverse warrior'ı buldum. Boynunun rahat ettiği yerde olsun bakışları. Ve gel tekrar savaşçı ikiye. Ayakları birbirine paralel çevirdim. Diğer tarafa sol ayak parmak ucumu sola doğru çevirdim. Sağ ayağın dışını yere doğru kuvvetli bastırdım. Burada arkadaki ayağımın dışı da yeri itiyor ve dizim böyle içeri düşmesin. Dizimi geriye doğru topladım. Savaşçı iki pozuna doğru yerleştim. Derin nefes aldım, verdim. Sağ el sağ bacağı, sol kol sol kulağın üstünden yukarı ve ileri, ileriye, geriye, pardon. Derin nefes alın, derin nefes verin. Ah. Ve gel ortaya doğru. Güzel. Ayakları yavaşça toplayalım. Şöyle bir ayaklarını, kollarını bir sallandır, rahatlat, silkele. Ve yavaşça gelin. Dizlerinizin üstüne doğru şöyle bir oturun. Elleri kalbin önüne doğru alın. Dikkatinizi nefese doğru getirin. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Bu akışla birlikte neler oldu bedende bir fark edin. Nasıl hissettiğinize bakın. Bir tane daha pozumuz var. Eğer çok yoğun gelecekse bu pozu atlayabilirsin veya kendine uygun olan bir yeri seçebilirsin. Her zaman kendimize uygun olan bir yerde kalmak iyi hissettiriyor. Eller belde, ayak parmakları takılı, üst bacaklarını ileride bir duvara ittiğini düşün. Burada kalabilirsin. Birazcık göğüs kafesi bölgesi esnesin. Kürek kemiklerin bir arada. Eğer burada iyi hissediyorsan burada kal. Şimdi bir otur, bir dinlen. Pozu fark et. Poz tamamen kalp bölgesinde bir canlılık sağlıyor. Kalp atışını fark et.
Pozun bedende yarattığı etkileri bir gözlemle. Ve yeniden ayak parmaklarını taktın. Ellerle kalçayı ittin. Yine quadricepsler, üst bacaklar bir duvarı iter gibi. Burayı bırakmıyorum. Burayı bırakırsam belime çökerim ve belim için iyi bir fikir olmaz bu. Ellerle hafifçe böbrek bölgesinden itebilirsin. Ve yavaş yavaş, eğer kendini hissediyorsan elleri topuklara doğru götür. Bir nefes al. Derin nefes ver. Tamamen bacaklarımın üstüyle itiyorum ileriyi. Sanki bir hayali duvar var da onu itiyor bacaklarımın üstü. Kürek kemiklerim bir arada. Ve yavaşça ellerimi tekrar bele getirdim. Pozdan çıkmak için de acele etmiyorum. Geldim bir oturuşa doğru. Yine kalp bölgesindeki hissiyata bak. Belki kalp atışın daha hızlı olabilir şu anda ki çok normal. Ve sağ ve sol yana doğru dizleri açıp iki eli üst üste getirip çocuk pozuna gelelim. Açık çocuk pozu. Derin nefes alın ve derin nefes verin. Ve yavaşça dizleri bir araya doğru getirin. Tekrar kalkalım. Minik bir twist yapalım. Sol eli sağ dizin dışına getir, sağ eli geriye götür, sağ omuzdan geri doğru bak. Aldığın nefesle omurgayı yükselt, verdiğin nefesle daha fazla çevir. Ortaya doğru gel diğer taraf. Sağ el sol dize, sol el geriye, çökmüyorum. Nefes alıyorum, uzuyorum, nefes veriyorum. Sol omuzdan geri bakarken daha fazla çevrilmeyi, burguya girmeyi düşünüyorum. Ve geldim ortaya doğru. Süper. Nazikçe gelin. Sırt üstü yere doğru şöyle bir başınız yerde, ayak tabanlarınız yerde. Derin nefes alın ve verin. Yer çekimine doğru bırakın ağırlığınızı. Yerin sizi taşımasına izin verin.
İki dizinizi birden karnınıza doğru çekin. Belinin arkasında şöyle bir sağdan sola ve soldan sağa daire çizdim. Belki birer tur daha. Büyük yuvarlaklar çizdikçe bel rahatlar. İki dizinizi birden sola yatırın. Dirsekleri uzun tutabilirsiniz veya böyle kaktüs dirsek yapabilirsiniz. Bakışlarınız sağda, dizleriniz solda. Sol elle de sağ dize bastır. İki omuz da yerde kalabilirse iyi olur. Yani sağ omuzunuz kalkmaya çalışacak, o kalkmasın. Gerekiyorsa bacaklar biraz yukarıda kalsın ama omuz yere doğru insin. Derin nefes alın verin. Ve ortaya doğru geldik. Diğer tarafa. Dizlerini sağa yatırdın. Dizler sağda. Sağ elle sol bacağın üstüne şöyle bir bastır. Bastırdıkça daha fazla bu bel bölgesinde ve sırtta bir açılma oluyor. Bunu fark et. Dizlerim sağa yatarken bakışlarım sola doğru. Ve iki dizi birden karnıma doğru çektim. Son bir kez daha. Ve gelin son dinlenme pozu. Şavasana'ya. <sighs> Şavasana'da kalmaya devam edin. Vaktiniz varsa bir süre Şavasana'da kalın. Ve Şavasana'da kalırken her aldığınız nefesle içeriye yeni, taze, umut dolu olasılıkları nefesinizle içinize doğru çekin ve verdiğiniz nefesle de bayat, sıkışık, eskimiş, hizmetini tamamlamış ne varsa serbest bırakın. Ve belki bu dersi, bu pratiği bitirdikten sonra belki evindeki bir obje artık enerjisi doldu ve tamam. Onu dönüştürebilirsin, alanından çıkartabilirsin. Küçük adımların önemini lütfen unutmayın. Ee, veya Başka bir şey olabilir, bir obje olabilir, bir kıyafet olabilir, mutfağında kullanmadığın bir eşya olabilir. Neyse bu alanından çıkarttıkça sana daha fazla yer açıldığını göreceksin ve fark edeceksin. Ee, yoga pratiğine ilk başladığım yıllarda şöyle bir şey duymuştum. Yoga pratiği aslında matın üstünden kalkıp hayatın içine karıştığınız zaman başlıyor diyordu. O yüzden benim de size duyduklarımdan ve hayatımda deneyimlediklerimden tavsiyem, eğer bu pratiği yaptıysan ve bir süre daha Şavasana'da sessizliğin tadını çıkart, ben birazdan konuşmayı sonlandıracağım. Belki bir iki dakikada o sessizlik alanında kendinle kal ve hayatından neyi çıkartmak istiyorsan nazikçe bir obje, bir kıyafet, bir eşya olabilir. Onu dönüştür, birine ver ve alanından özgürleştir. Bak bakalım neler değişiyor hayatında. Küçük küçük adımların önemini lütfen hatırlayalım. Bugün bana eşlik ettiğin için, bu pratiği paylaştığın için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek istersen lütfen bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Seda ile Yoga Instagram sayfamda da daha fazla görüşebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler. Namaste.